Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Raft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Hüseyin direkt adayı yakarak başladı ya. Oğlum ne yapıyorsun, bir dur, adayı yakacaksın ya.
Kardeşim yakacağım bu odayı.
Aa, söndür şunu. Canlar, öncelikle video başlamadan bu video sizden 3000 like üstü bekliyoruz. Peki neden? Çünkü 3000 like üstünde yeni bir Raft bölümü yayında olmuş olacak. 3000 like olmadan yeni bir Raft bölümü gelmeyecek de şunu alabilir miyim artık ya? Teşekkür ederim. Şimdi şu gemileri ben buraya koyayım. Çok fazla doldu buralar gemilerle. Oğlum bu gidiyor da. <laughs> Heh, gel bakalım.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Şimdi canlar, bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm adanın altındaki gizli yerlere gideceğiz. Bunun için tabii ki de tuğlaya ihtiyacımız. Tabii benim mikrofonu ben gene yamuk yumuk yerlere koymuşum. Heh, tamam. Tuğlaya ihtiyacımız var. Bunun için taşa ihtiyacımız var. Yeter, tam 16 tane. Ve bunun için bir adet de katalist yapmamız gerekiyor. Bunu da yaptık. Gel bakalım. Hüseyin Emre gel. Gidişlik bilet bu. Dönüşü yok, haberin olsun.
Dönüşü benim ellerimde.
Bir bakıma öyle. Gel. Şimdi burayı böyle yapacağım da. Şöyle kırmam lazım. Baltamız yok mu ya? Şurayı kırsana Hüseyin şöyle.
Aa, bunu kıramam.
Aa evet, toplu kırıyor. Dur ben elimle kırıyorum. Şunu da kıralım.
Bu ne ya emmoğlu?
Ne bileyim oğlum. Dur gideceğiz şimdi. Hop. Oğlum bu ne?
Bu ne işte, onu <laughs> diyorum ya, bu ne?
Hazır mısın? Hadi bakalım. Evet. Adanın altındaki
Oo, iki tane portalımız var.
güzel. Buradaki bu arada önce bir dünyanın yüklenmesi gerekiyor çünkü aynı anda girdiğimiz için biraz ufak bir lag oluşacak büyük ihtimal. Dur dur bir kendine gelsin dünya ya. Tamam. Ufak ufak geldi. Şimdi gelişimler. Diyor ki sapan yap. Yeni bitkiler bul. Bütün biyomları.
Logrum ore.
Bunları topla böyle. Hop bakalım. Bu neymiş? Bu kömür. Yo, evet bu kömür. Ve Clogrumor. Bu ne? Aa, özel kalkan yapılıyor.
Güzel kömür. Oğlum biz her türlü buzda mıyız? Bu ne böyle?
Dur dur. Önce şu Clogrumları toplamaya çalış.
Ne mesela bu?
Önce Clogrumları topla etraftan da.
Shiverstone.
Şunlardan var. Bunlardan bayağı toplamamız lazım canlar. Çok güzel zırhlar yapılıyor çünkü. Oğlum buz var burada. Aa güzelmiş.
Oğlum direkt yer buz gibi ki zaten.
Evet evet. Şurada biraz Clogrum var. Şimdi bakalım nereye gidebiliriz? Buradan bir çıkış var mı yoksa full maden mi?
Bu ne? Deep Drug Pebble.
Aa çıkışı buldum.
Nasıl çıkış buldun 2 saniyede?
Aa bunlar ne? Alamıyorum bunları. Oo, Yusuf Emir gelmen lazım yanıma. Çabuk gel.
Aa, ben de çıkışı buldum.
Ama birbirimizi bulamayacağız işte.
Buldum.
Nerede? Ha. Aa o ne?
Bu ne la?
Ya burada bir şey var.
Bunlar kim oğlum?
Saldırıyor musun sen? Ya saldırmıyordu oğlum işte, ne vuruyorsun adam?
Ya kardeşim.
Aa Yusuf Emir.
Bu ne ya? Oğlum silah mermisinde kullanılıyormuş. Daha ne oluyor burada?
Oha, kendi aralarında savaşıyorlar. Hop bakayım.
Silah mermisinde kullanılır diyor.
Aa, güzel. Başka bir şey. O ne?
Allah.
Aa Hüseyin gel gel. Burada kırmızı bir yaratık var. Aa bal şey var. Mor turta var. Mor bal kabağı bu ne bu? Glowdrum. Bu ne? Aa özel bal kabağı yapılıyor ve bunu ekebiliyoruz. Güzel. Orada kırmızı bir yaratık vardı. Aynen o. Öldürelim şunları.
Aa bunlar saldırıyor oğlum, demek ki bunlar kötü, onları ye.
Evet evet. Ne çıktı? Uterik Shard. Aa meşale yapılıyor. Ve zırh yapılıyor. Bayağı keşfedilecek bir şey var ya burada.
Bayağı bir şey var burada.
Gel gel. Şöyle bir bakalım.
Aa buranın da odunu var. Aa buranın suyu nasıl acaba?
Zehirli gibi geldi bana ama.
Yok, normal su.
Normal mi?
Hı hı.
Pek normal değil oğlum, bunun içinde pirana var.
Kardeşim pirana normal suda yaşar zaten.
Oğlum bu ne? Bakayım.
Ben şu odundan bir kırayım bakalım.
Hop. Aa öldürünce içinden balık çıkmıyor mu bunların? Aa çıkmadı, o kadar da öldürdüm ha. Engineering'in enerjisi yetsin de. Sıkıntılara gelmeyelim. Tamam, Yusuf'un olduğu yeri az çok tahmin edebiliyorum artık.
Wigglewood. Neymiş benim oğlum?
Oo Yusuf bu ne? Arkandayım. Oğlum.
Ha bu onun büyüğü. Allah.
Bu vuruyor.
Ha, ne oldu? Gıdıklanıyorum la.
Ama gene iyi vuruyor. Aha, uterik şart.
11 tane uterik şartım var.
Güzel. Bu ne? Dilip bu. Aa bundan omen meşale yapılıyor.
Ha bak bu zehirli işte.
O mu zehirli?
Evet siyah oğlum zaten. Ne bekliyorum ki ben bundan?
O zaman ona bulaşmıyoruz kardeşim. Şu yaratıkları... Aa! Karşıda yemyeşil biyom var. Aa bu ne lan? Sen ne yapıyorsun minicik halinle? Uyanık.
Yavrusu neye benziyor?
Minicik kafasıyla dolaşıyor ya. Uyanık herif. Bu arada şunları topla, şu madenleri. Bunları kaçırmayalım. Bakalım. Aa oğlum daha çok var. Aa uterik şart. Kırmızı madenden buldum. 20 tane. Aa! Bir de Yusuf Emir küçük parça veriyor, öyle tam halinde vermiyor. Topla bunların hepsini. Eve gidince bunlardan biz bu zırh seti yapalım bence her birinden. Koleksiyon yapalım değil mi canlar ya? O kadar oynuyoruz böyle. Bir koleksiyonumuz olmadı dedirtmem yani. Bölüm olacak, 25. bölümde miyiz?
Oğlum çok bölümdür ya.
Evet. Aa bu ne? Siyah renk bu.
Aa kırmızı or var. Uterik şart büyük ihtimal.
Aa bu ne? Anam. Oğlum ben bunu öldüremem lan. Yusuf çok tatlı bu.
Ulan bu nugget'ıymış.
Neyse öldüreyim ya. Gel bakayım sen.
Bu ne la?
Ak kaçıyor uyanık. He? E nereye kaçıyorsun? Vururken iyiydi. He, taş çıkıyor. O şey mermi niyetine. Ben bunların hepsini toplayacağım bu arada canlar. 9 tanesinden bir tane yapılıyor Yusuf Emir.
Nugget oğlum çünkü baktığında.
Evet evet. Evet. Benim iyi, bende bir stack var.
Bende 37 tane var. Uterik şart mı veriyor onlar?
Onlar ne veriyor söyleyeyim mi sana? Uterium ingot yapılıyor 9 tanesinden ve onunla zırh falan yapılıyor. Oha 8'e 3.
Şart. Şart ne oğlum o zaman?
Bu Uterik Shard'la da 4 tanesinden bir tane nugget yapılıyor.
Ha yani nugget daha önde. Ben shard daha oğlum shard daha büyük oğlum, mantıksız ki.
Evet. Ya sorgulama işte ya.
Kabul etmiyorum kardeşim. Shard daha büyük bir şey.
Shiverstone. Aa, bu normal taş buranın. Tamam. Bu bak bir bakıma bugün bir keşif. Ne yapıyorsun lan?
Yanlışlıkla kırdım.
Bu arada bence yeryüzüne çıkalım. Bu ne? Aa, kum. Buranın kumunu buldum. Sediment. Sediment glass yapılıyor. Oo, bunu alırım. Bunun camını test etmek isterim canlar. Gel bakayım. Şimdi buradan tepeye çıkmam lazım tabii benim. Evet.
Lan var ya.
Çıktım bu arada yeryüzüne. Gel yeşilli bölgeye gidelim. Bunları öldürmem gerekiyor.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Bakayım. Angel Ring'in de enerjisi var. Karşıda yemyeşil orman var Yusuf Emir.
Oğlum, o benimki bitecekmiş ha, dur.
Yapma. Yapma. Oo, burası niye böyle efektler dolu burası? Burası beni bir gerdi, ben söyleyeyim. Abidik gubidik efektler çıkıyor buradan. O ne lan, ne vuruyor? Oğlum minnacık şeysin, ne vuruyorsun ya? Zaten zor bulunuyor. Aa, mavi mantar. Ne bu? Indigo mushroom. Bununla bu yapılıyor. Bununla mavi boya elde edilebiliyor. Ve bununla balçık yapılabiliyor. Güzel.
Slime target in a large area. Bak bir şey yapımı buldum.
Clogroom X. İstersen gel Yusuf yanıma. Şey yapıyorum şu an ben. Bu Clogroom'lardan ısıtacağım. Balta yapacağım. Onu da şuradaki adama satacağım. Özel balta veriyor.
Onu diyorum ya işte, ben oradan sandım onu. Ben şu an şey arıyorum. Bir tane sende Squidling Go Ball var mı?
Go ball.
Evet.
Var. 7 tane var.
Ha, ben de dedim. Yeni buldum falan sandım ya.
Kardeşim sen biraz çağ dışı geldiğin için geriden geriden.
Tabii kardeşim, biz geriden geriden geliyoruz.
Sen geriden geliyorsun. Ben hızlı hızlı hemen her şeyi hallettim burada.
Yapacak bir şey yok.
Hop tamam. Bir tane canları hemen şurada Clogroom balta yapacağım ve bu yapışkan çok yavaşlatıyor insanı ya. Hop. Clogroom X. Gel bakalım. Aldım. Oo, güzel gözüküyor bu arada ha. Büyük de ha, bir şey diyeyim mi? Bayağı büyük bu.
Ben ne şeyi aldım başarım Rob?
Oo, bunu bir de Forgotten Ingot bulursak Forgotten Ingot'a yükseltebiliyoruz. Ne diyor?
Forgotten mı?
Boss olmayan canlılara iki katı vurur.
Nasıl?
Oğlum bildiğin acayip bir şey ya.
Yani iyi.
Bayağı güzel. Sen ne satıyorsun? Aa. Şu müzik diskinden bir tane daha almak istiyorum ben. Farklı farklı müzik diskleri alıyorum hepsinden Hüseyin, böyle gezip gezip. Blister Bomb. Ne bu? Bomba mı bu ciddi ciddi? Evet. Adam ciddi ciddi bomba satıyor.
Ne bu? Raw, aa, leg buldum oğlum bir tane. Güzel. Bu ne? Ha, bonmuş, boş.
Sen yine o köylerle ticaret yapıyorsun değil mi etrafta?
Yok, ben kurbağa falan buldum.
Aa, burada iki tane kapışıyordur. Köylü alıyor bunları. Aa, ben şu müzik diskini ben alamıyorum ya. Onu almak istiyordum ben oysa ki. Tatsız oldu. Seni öldüreceğim.
Mogmos.
Şu Uteriumlardan, Uterium muydu neydi? Onlardan bayağı bulmamız gerekiyor. Çünkü onların zırhları çok zor yapılıyor.
Block of Uterium.
Block of Uterium'u harcama işte.
Yok ki.
İşte. <laughs>
<laughs> Yani.
Bu kadar net bir cevap beklemiyordum ama olsun. Envanterde gene gereksizleri atma zamanım gelmiş. Bu evrenden bayağı bir şey bulduk ya. Güzel. Bakayım. Ya bir tek şu kırmızı ingot'tan, yani Uterium ingot'tan eksiğimiz var. Bir tek onu bulmamız gerekiyor. Aa, burada balıklar var. Aa, bu evrenin özel balıkları var.
Aa.
Hüseyin, burada balık tutabilirsin bu arada.
Oğlum orada balık.
Şöyle söyleyeyim. Aquaculture modu burada uyumlu. Yani senin o orada bulamadığın balıkları burada bulabiliyorsun ama gerek yok artık balıklara ya. Kullanmasak da olur. Ben şu pembe biyoma da gideyim. Bu pembe biyoma gitmemiştim hiç. Aa, o ne? Yeni maden buldum. Adın ne senin? Frosteel. Aa, hızını yavaşlatıyor ama. Bayağı güzel. Düşmanı yavaşlatır. Oo! İstiyorum bundan. Bundan istiyorum.
Oğlum balık tutulmuyor ki ya. Ha, geliyor.
Tutulmuyor mu?
Geliyor. Ama çok yavaş geliyor.
Canlar, istiyorum ondan. İsteyecek. Acayip bir zırh oğlum. Görsem var ya aşık olur. Güzel gözüküyordu ya. Biraz daha bulmam gerekiyor ya. Sadece biraz daha ya. Bu buz biyomuna özel bir zırh. Öyle her yerde olmuyor bu.
Geldi la, bir şey geldi ama.
Sabahtan beri buluyorum. Şimdi bulamaz oldum ya.
Şaka mı ya? Burada normal balık tutacak kadar şanslı olamam ya.
Nasıl normal balık çıkarttın ya?
Normal balık çıktı oğlum.
Çölde bayağı üzülürsün.
Çöl beni aşar.
Çöl seni bayağı aşar. Ya bu arada full buranın ben kömürünü buluyorum arkadaş. Ben buranın beyaz metalini istiyorum ya. Hiç bulamadın değil mi o beyaz metal?
Yakışana yok.
Buldum. Ben buldum. Beyaz metalini ben buldum.
Tüh ya.
Gelmedi, ciddi misin? Arkama düşmüş. Bir şey diyeceğim. Buranın 10. katına insem nasıl madenler bulurum?
Elması bulursun buradaki.
Elmas gibi bir şey var mı acaba buranın?
Bence vardır.
Bilemeyiz. Allah seni etmesin, zehirli su. 10. katında zehirli su varmış, haberin olsun. Evet, yarım saattir çıkmayan çelikler şimdi çıkıyor karşıma. Çok güzel. Şimdi canlar şu 10. kata bir ineyim. Şu Vein Miner'ı şöyle bir nişan alayım. Karşıya bir koyayım, bakayım nereye kadar götürecek beni. Şimdi şöyle. Hadi bakalım. Koydum gittiği kadar. Nereye gidiyorsun? Burada bir maden çıktı. Şunları kesin toplayacağız. Bunlardan özel zırh yapılıyor çünkü.
Oğlum burada kendi kendine balıklar ölüyor. Bir saniye ben şuraya attım ya.
Balıklar nasıl ölüyor kendi kendine?
Ölüyor bayağı. Şu şeyler yiyor galiba. Allah.
He, pirana benzeri şeyler var orada.
Kocaman oğlum bir de.
Ve onlardan bir şey de çıkmıyor, biliyor musun? Tamamen
Sadece normal balık çıkıyor. Kafayı yiyeceğim.
<laughs> çıkmıyorsa boş yer o zaman. Hiç uğraşma.
Son kez.
Hani sorgulamak da istemiyorum da oltan ne arıyor burada oğlum senin?
Her zaman oltayı yanına taşıyorum kardeşim.
Canlar şu an bayağı bir sinirlerim bozulmuş durumda yani. Buranın bu arada 10. katında özel maden yok bence, ben söyleyeyim.
Sadece normal balık geliyor. Rezillik ya.
Aynen, burada özel bir maden yok ya.
Döt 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 hop. İn bakayım.
Şöyle bir üste çıkayım ben hemen. Evet. Güzel, sonunda yeryüzüne ulaştım.
En üst katından mı geldik?
Biz buraya nereden geldik onu bilsem. O Hüseyin direkt buz biyomu buldum.
Ben de buz biyom buldum şimdi.
Bu Shiverstone'a bir işe yarıyor mu? Yaramıyor, tamam at. Full buz oğlum burası. Tepelerde özel bir şeyler var mı? Özel bir şeyler yok tepelerde. Bakayım bu biyomun adı neymiş? Frostfield. Buzul bölgesi. Direkt adı bu zaten. Aa, o ne? Zindan buldum galiba Yusuf Emir.
Zindan mı?
Zindan buldum, gel. Çabuk gel. Evet. Zindan buldum. Alırım bunu. Ne bu? Chiseled Depth. Karşıda spawner var yalnız.
La bu ne?
Sorgulama, öldür.
Clogrim Nugget var.
Öldüremiyorum bunu. Şunu öldür. Aa, değişik silahlar çıktı. İşe yarayan bir şey çıktı mı bari?
Ya Clogrim Nugget çıktı.
Bu zindanı tam bir keşfetmemiz gerekiyor. Burada çünkü öyle bir özel boss olabilir. Boss bulan diğerine haber versin bu arada. Bak burada bu var. Bak bunu öldür.
Bunlar ne?
Dur geliyorum sana. Aa, burada hapishane gibi yerler var. Acayip acayip sesler. Aa,
Bayağı bir şey var burada. Burası çıkış.
çıkış derken ben şuradan gideceğim. Aa, buradan da çıkış yok. Ciddi misin sen? Dur bakalım. Biraz daha keşfedelim.
Ya ben bir şey buldum. Buraya gel.
Buldun mu?
O suyun kanalı, su kanalı var ya ilk boss'un orada. Boss diyorum şey.
Dur dur. Dur geliyorum geliyorum, bekle geliyorum. Geldim. Yani güzel şeyler çıkmıyor ya. Burada bayağı bir sandık var. Hani yaratıklara sen de vursan ben de sandıkları açsam.
Oo! Hay.
Aa, buranın turtasını bulduk. Güzel. Bu arada burada Hüseyin bir şey var. Burada bayağı bir... Oo Hüseyin burayı buldum, gel. Şimdi canlar şöyle bir şey var. Bu zindanda boss yok. Yani her yerini gezdik. Her kısmını karış karış baktık. Yani sadece böyle yerler buluyoruz ve sandıklar oluyor içinde genelde.
Aynen öyle.
Herhangi bir şekilde bir boss sistemi yok. Herhalde yok yani. Burada da tek yapı bu olduğuna göre.
Bu ne?
Ne oldu?
Neredesin oğlum? Şu ne?
O ne lan? Oha! Dal buna, dal dal, vuruyorum ben buna. Canı da oğlum kaç canı var bunun? Oo Yusuf Emir. Bundan bir tane nugget elde ediyorsun. Bu nugget'tan şey yapılıyor. Forget the pickaxe.
Oğlum bir tane daha buldum. Bende nugget var bu arada, Forgotten Nugget.
Harbi mi?
Evet ben onu buldum.
Tamam sen onu da... Aa geldim, ben de gördüm seni. Aynı yere gelmişiz. Öldürelim. Oğlum iyi ki bir dedim hani boss bulamadık, karış karış gezdik. Son kısımda bulduk ya. Dalga geçiyor oyun ya.
Vallahi.
Ozan Can'la biz eve geçelim. Evde artık şunları bir kullanalım, bu ekipmanları. Şimdi canlar şuraya Hüseyin gereksizleri at, madenler envanterinde bulunsun. Madenler envanterinde bulunsun. Hatta hepsini at ya. Direkt hepsini at.
Hep her şeyi atıyorum ben ya.
At at. Şimdi bizim canlar burada bir adet furnace'ımız vardı.
Furnace gel bakalım. İyi ki biz yakın zamanda maden ısıtmıyorum zaten deyip bunu bırakmışım ya. Allah'ım. Evet, bunun içine Cloakroom atıyorum. Speed upgrade'lerimiz burada. Hemen şöyle speed upgrade basıyorum. Buna iki tanesi alsam buna versem olur. Şimdi burada basic case gelmişti. Bu basic case'lerden güzel bir şey gelmedi. At. Şu turtayı yiyeceğim birazdan. Onun bir tadına bakmak istiyorum. 24 tane yeter mi? Yani bir zırh setinden bir tane yapsak yeter bence.
Yeter ya.
Hüseyin senden bir şey istiyorum. Sen şey yapabilir misin? Zırh askısı. 3-4 tane böyle. Sen bir zırh askısı yap. Şuradan ore yazınca Cloakroom ore. Forgotten Nugget mıydı? Evet, Nugget. 3 tane lan.
Kardeşim bir dur.
Dur oğlum, önce ben şunları yapayım. 13 tane, ciddi misin ya? Tamam. Forgotten Ingot Guardian'dan. Evet oymuş bu arada. Boss diye düşündüğümüz şeymiş o. Sen bayağı bir zırh askısı yap. Ben hemen şimdi şu zırhları yapayım. Sen burayı da mı böyle kar topu yaptın gene ya? Burası dışarısı kar topu doluydu gene o şey.
Ha evet, al 13 tane.
Gel söyleyeyim. Armor Center'ı şuraya diz. Şurada şöyle diz bakalım. Öncelikle birinci zırhımız bu. Bence mükemmel gözüküyor.
Lizizo.
İkinci zırhımız bu. Hemen şuradan Underworld'a basarsak. Burada Mosquito diye bir yaratık var. Bunu bulamadık canlar zaten. Videoda da gördünüz. Şimdi Cloakroom Shield yapacağız. O zaman bu Cloakroom'dan biraz daha ısıtmam gerekiyor. Özel bir odun mu istiyor yoksa? Yok, herhangi bir odun oluyormuş, tamam. Şimdi şunu bir üretmek istiyorum. Önce Slingshot. Ha, bu bizde yok. Slingshot malzemesini almamışız. Heh. Uterium. Kaç tane Uterium var Yusuf Emir?
Ben her şeyi bıraktım. Bende şu an hiçbir şey yok.
Yapma. Harbi mi diyorsun?
Yok şakacı.
Şurada biraz varmış. 23. İyi, 24 tane falan çıktı. 25 tane çıktı. Bir tane bundan. Bir tane kasktan. Bir tane pantolondan. Evet. Yusuf Emir. Kırmızı zırhtan da yaptık. Güzel.
Bak kırmızı güzel duruyor.
Bayağı havalı duruyor. Onun dışında bakalım. Onu yaptık. Onu da yaptık. Başka bir şey kaldı mı? Heh, bir tek Uterium malzemeler kaldı. Kılıcını mı yapalım yoksa 3 tane malzeme yapabiliyoruz.
Kılıca gerek yok bence.
Aklına gelen bir şey, tamam o zaman kılıç, kazma, balta, kürek yapalım. Değişik olsun. Hemen şuradan kazma, balta. Ama zaten aslında küreye gerek yok çünkü savaş baltası var. Şimdi bizim nerede? Burada. Heh. Bunu buna çevir. Bunu buna çevir. Yusuf Emir gel. Oo Yusuf Emir.
O ne oğlum?
Vurayım bir dakika, dur bir. Zırhını bir çıkarsana.
Yarım kalp. 5 kalp.
Bir şey diyeyim mi? Enchant bile yok üstünde.
Sen üzerindeki çıkar.
Ama ayıp oluyor ekrana. 4.5 kalp.
Ha iyi o zaman.
Bir de enchant basılı bizim kılıçlara yani.
Yok bunda basılı yok.
Ha, bende basılı. <laughs>
Basıp kapattı adam büyülü şeyi.
Şunları bu sandığa koyacağım. Canlar benim artık asıl kılıcım bu olabilir bu arada. Acayip iyiymiş. Olur da Yusuf Emre de toplarız belki. Şunu da bir yiyeyim bakayım neymiş bu. Zehir dayanıklılığı veriyor. Güzel. Canlar biz bölüm burada bitirelim.
İyi.
Bence oldukça güzel bir keşif bölümü oldu. Zerre şikayetim yok. O zaman canlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Titan kasası açıyorum. Bu ne oğlum, çıkabilecek en rezil şeyi geldi ya.
Neredesin? Ne çıktı? O ne lan? Oğlum o ne? Demir balta çıkmış ya.
Oğlum 15 vuruyor la.
Ne? Ver bakayım.
14'müş.
Oğlum iyi ki en iyisi bu dedim ya.